Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla yolculuğuna devam ediyor efendim. Özellikle yatırımcılarımızı ekran başına almak istiyorum. Neden mi? Özellikle pandemi sonrası daha izole bir yaşam sürmek isteyen ve İzmir'e yerleşmek, İzmir hayali olan herkese ekran başına almak istiyorum. Yanımızda Hüseyin Genç var. Yatırımcılarımızı ilgilendiren gerçekten çok değerli bilgiler ve projelerden bahsedeceğiz. Efendim Hüseyin Genç'le beraberiz. Kendisinden siz değerli yatırımcılarımızı ilgilendiren çok güzel bilgi ve projelerden bahsedeceğiz. Öncelikle Hüseyin Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Ulucak'a.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizleri tanıyalım. Ne zamandan beri KLAS olarak burada faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz KLAS Emlak yatırım danışmanı olarak 2005'ten beri bu sektördeyiz. Hani derler ya, ek iş değil tek iş anlamında
Peki şunu sormak istiyorum. Ulucak'a yatırım yapacak olan kişiler, yatırımcılar nasıl bir bölgeye yatırım yapmış olacak? Öncelikle biraz Ulucak'ı sizlerden dinleyelim. Yerlisisiniz, burada vakit geçirmiş insanlarsınız.
sayılır.
Dolayısıyla birazcık sizlerden dinleyelim efendim.
Şöyle anlatayım. Ulucak'ın aslında sanayisinden tutun, yaylasından varıncaya kadar birçok yerde yani her bütçeye uygun yerler var. Sanayicinin yatırımı organize ile alakalı, vatandaşın işte ne bileyim ufak çaplı bütçelere sahip olan vatandaşların yatırımları ayrı. Ona dair bölge bölge yani fiyatlara göre yerlerimiz aynen yerlerimiz mevcut Ulucak'ta.
Her bütçeye uygun.
Bölge geniş, talep çok gibi.
Aynı zamanda gerçekten buranın havası, sessizliği ki pandemi sonrası öncelikle biliyorsunuz alacak ya da yatırım yapmak isteyen kişilere de ilgilendiren bir durum var. Kredilerin düşmesiyle beraber burada bir talep artışı da söz konusu. Bununla ilgili bilgiler alalım. Genelde en çok neler talep ediliyor burada?
Şu anda devletimizin yapmış olduğu bu 0.64 şeyinden dolayı dairelere bir yüksek talep var. Daireler hızlı gidiyor, araziler hızlı gidiyor. Yaptığımız bu bungalov evler talep görüyor.
Hemen onlara geleceğim çünkü pandemi sonrası hepimizin gerçekten böyle şehir hayatından, metropolden uzak. Aynı zamanda İzmir'e de çok yakınız, ondan da bahsedelim biraz.
Aynen. İzmir'in neresinden çıkarsanız çıkın 20 dakikada Ulucak'tasınız.
15-20 dakikada buradasınız.
Tam merkez. Orada. Aynen öyle.
Yakın olması gerçekten ama hem şehre yakın hem de izole burada bungalov evler. Son zamanlarda Türkiye'nin her yerinde ve dünyada aslında moda olan evlerden bahsediyoruz. Şu anda da ekranda görmüş olduğunuz evlerden efendim.
Evet.
Öncelikle bu evler kimlere göre, neye göre tasarlanmış, nasıl bir sistemi var, yazın nasıl bir havası, kışın ayrı bir nasıl kullanımı var? Bu bilgileri sizlerden alalım. Bu evler nasıl evler?
Şöyle anlatayım. Bizim bungalov evi başlatmamızın sebebi Ulucak'ta farklı bir şey yakalamaktı. Atmosfer yakalamaktı. Ulucak'ta da bunu yapan ilk biziz.
Yani her bütçeye de var. Bunun daha normal fiyatları da var. Daha böyle pahalıları da var. Yani bu bütçeyle alakalı. Ama yaşamak isterseniz ahşap.
Ahşap diyoruz. Peki neden ahşap?
İçeri girdiğiniz zaman o çamın kokusunu bir alacaksınız. Yani yazın o serinliği içeride yaşayacaksınız. Kışın da sıcaklığı hissedeceksiniz.
Zaten kışın ayrı bir havası, yazın ayrı bir havası var ahşap evin. Aynı zamanda içeriye girdiğinizde de bir atmosfer, bir nostaljik bir hava vardır, ne bileyim.
Evet.
Çok hoş bir havası var ve buradaki manzaradan bahsetmiyoruz zaten, ekranda görüyorsunuz doğasından.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki ileriye dönük büyüme yolundaki hedeflerinizde, bünyenize dahil edeceğiniz projeleriniz neler?
Aslında bizim kafamızda her zaman ekip olarak bir projemiz vardı. Bunu tek ahşap olarak değil de yani sayısını arttıraraktan site tarzında. Yani tamamen turizmle böyle alakalı insanları onu yapmaya çalışacağız ama bu daha başlangıç.
Bu daha başlangıç, o zaman takipte kalın diyoruz. Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerimize ve güzel İzmir'imize buradan neler söylemek istersiniz?
Yerimiz Ulucak'ta, buyursunlar gelsinler, gezdirelim, görsünler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Yatırımlarını yapmak isteyen herkese efendim Ulucak'ı bekliyoruz diyoruz ve sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.